Pasliga'da gecenin maçında bir tarafta Gaddars, diğer tarafta Nevarkuzen vardı. Playoff yolunda çok önemli ve kritik bir maçtı. İlk yarı özelinde söylüyorum. Maçın hakkı beraberlikti. İkinci yarının başında Ahmet sakatlandı. Sakatlandıktan sonra bir anda rüzgar Neverkusen'in arkasına geçti. Fırtına gibi esti. 38. ve 47. dakikalarda sahneye bir yıldız, yine her zamanki gibi İbrahim kardeşim. Tebrik ediyorum. İlk yarı defansta sigorta, ikinci yarı ileride destek, lojistik olarak görev yaptı. Fişi de çekti. Tebrik ediyoruz. Haklı bir galibiyet ikinci yarı özelinde. Kaptan Caner, sendeyiz. Maç sonu görüşlerini alalım kardeşim.
Karşı takımı tebrik ediyorum. Fizik gücü olarak bence bu ligin en güçlü takımı. Yani zorlandık yani açıkçası, ilk yarı zaten dediğiniz gibi maçın hakkı beraberlikti. Ama ikinci yarı birkaç değişiklikle, oyun içine değişikliklerle maçı kazandık. Ya playoff yolunda güzel bir galibiyet aldık. Bu maçtan sonra birinciliğe çıktık tekrardan. Karşı takımı tebrik ediyorum. İlerideki maçlarında inşallah daha başarılı olurlar. Bizim İbo'yu ayrıca tebrik ediyorum. Adamı Joker gibi. Nereye koysan oynuyor. Golünü atıyor, defansını yapıyor. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Tebrik ederiz kardeşim. Bundan sonraki maçlarda da playoff'ta ayrıca özellikle iki takıma da başarılar dilerim. İyi akşamlar.